Selamünaleyküm arkadaşlar. Alazlı köyünde yok. Yok, Alazlı mıydı buranın? Alazlı değil mi? Aha oğlum da ayaklarını <laughs> siliyor. Şimdi bizim köyümüze, ilçemize gideceğiz Doğanşar'a. Ben de bir çekeyim şuraları dedim. İşte bizim köyler güzel. Dağlar, taşlar, köyler. Ha üst tarafta da cami var. İnşallah. Böyle. Şuralar işte. Şurası da, burası da Dumur'un evi. Kapısı orada. Arada harmanında da şey var. Madımak var. Arkadaşlar. İşte madımak madımak diyoruz. Ne kadar güzel bitmişler Allah'ım yarabbim. Çok güzel bitmişler arkadaşlar. Bunlar madımak. Şu otlar madımak arkadaşlar. İyice yakından çekelim de. Bunlar yeniyor. Sivas'ın şeyi bunlar. <laughs> Gülü. Madımak. Böyle bitmiş şey kurban olayım. Allah'ım sen ne kadar güzel ya. Ah, oğlum da babaannesini hazırlamış.
Çekeceğim mi ben?
Giy ayağına bakın haydi. Ya ben ön tarafı çekeceğim. Ha da benim dumurun evi işte. Köy evi. Köy evi işte güzel, ne olacak. Allah'a şükür. Allah olmayanlara versin. Ha, burası mutfağı. Sobası orada. Aygaz orada. Burada. Ye iç, otur, pişir, süpür. Ye, mutfak. Hem mutfak hem salon gibi kullanıyorlar. Burası da bir odası işte. Burada da sobası kurulu. Sobalar yanıyor arkadaşlar Sivas'ta. Soba yanıyor. Çaylarımız üstünde, çayımızı içtik. İşte burada böyle bir odası. Şimdi önünde de bahçesi var arkadaşlar. Önünde de bahçesi var. Şimdi bir de bahçesine gidelim ama burada kapıyı açabilirsek tabii. Açtık. Oo, çok rüzgar gelmiş. İşte burada böyle balkonundan Köyler çok güzel. Burası bizim ilçeye bağlı. Alazlı köyü ismi. Alazlı olanlar izlesin. Hava bozuk. Hava iyice dumanlandı yine. Sanki yağmur gelecek gibi. Bilmiyorum bakalım. Burada bahçe yapıyor işte buralara. Biraz fasulye, patates şey bu ağaçların içinde pek olmaz ama ne yapsın işte. Evine yakın olduğu için maydanozunu. Her şey. Hey. Kapı kapandı. İşte böyle arkadaşlar. Köy. Köydeyim biliyorsunuz, memleketteyim. Ama rüzgar var çok. Çok duman oldu dağların başı. Hava süper. Ha, bu senin araba değil mi? Ben de diyorum o araba kim girdirmiş oraya? Oğlumun arabasıymış. Aşağı inmişsin ya. İşte böyle köy biraz yukarıda kaldı. Burada biraz aşağıda evler var. İşte köyler böyle arkadaşlar. Çok güzeller.
Anlat ama yeşillikleri, güzellikleri.
Evet ya, çok güzel. Bilmiyorum ki ne anlatacağımı. Isırganlar. Köy hayatı işte. Isırganlar şifa deposu, şifa. Bu taraflarda bahçeler. Üstten de çektik. Bu da gülü ama gül açmamış ki daha. Sivas soğuk olduğu için. İşte haydi. Ha şimdi de gidiyoruz gayrı buradan. Bura Alazlı köyü. Köy yaşam işte. Köyün içini de çekelim. Yolları, camileri.
Yukarıdan çekeceğim biraz.
Cami de burası. Aha bir ablam da gidiyor.
Yaşlanmışım. Yaşlı karalar.
Hava güzel ama çok rüzgarlı ya. Yağacak. İşte burada Çirmiş'in içi. Ha, eski adı Çirmiş. Şimdi Alazlı. Yeni ismi. Belki Alazlı olan vardır izleyenlerin içinde.
Yorumlara yazsın.
Yorumlara yazın Alazlı varsa arkadaşlar.
Ha, bizim eski köy evlerini göster.
He vallahi eski taş evleri bak.
Ağıllar. Eskiden böyleydi işte. Aha.
Geliyor.
Amcalar oturuyor. Ha. Amcalar da yakaladık. İşte bu köy bu kadar yani, çok büyük değil. Yolu da böyle. Dik aşağı doğru ineceksin. He, bir de şurada Çatpınar'ımız var. Eski köy var. Onları da çekeyim doğru. Şimdi şurası eski köy. Uzaktan ama ne kadar gözüktü ki. O tarafta hiç çekemedik ki. O tarafta da Çatpınar var ama arabadan çekemedik. Ha, burada çeşme.
Şunlar ceviz ağacı.
Çeşme de vardı, geçtik onu. Bizim buralara daha hiç yaz gelmemiş arkadaşlar Sivas'a. Gerçekten daha sobalar yanıyor. He.
Yazın y'si gelmemiş.
Evet. O taraftaki köyü de görebildiysek Çatpınar'dı. Daha buralarda hiç hiç yaz gelmemiş.
Yapraklar açmamıştı.
Ben de İstanbul'a göre dedim, ben yazı kaçırdım. Değil mi?
Bir sürü mesaj geldi. İnternet ve çekmiyor.
İşte yolu da böyle arkadaşlar buranın. Yollar. Köy yolu. Aslında her taraf doğru dürüst yeşermemiş bile. Bizim bura kış memleket, kış kış. 3 ay yazı var işte arkadaşlar. Ben de anca bu kadar yeşermiş işte. Dağlar daha anca anca yeşeriyor. Şurada güzelmiş, burayı da çekeyim var. O taş üstüne düşse o evin ne olur Emrullah. Ev yapmışlar taşın dibine. Allah koruya. Ay ne bileyim o deprem meprem olsa.
Hangisi?
Aa şu taşın yuray. Göremedik ki onu.
Aysel'in evi orası.
Taşın
Yunus dayının abisinin evi.
Allah Allah.
Ölen abisi.
Ha, oraya ev mi?
İki taşın arasında yapmış.
Ama o taş çok tehlike duruyor ama o taş.
Bahçe evi işte. Zaten bahçedeler, bir de bahçe evi yapıyorlar.
Baksana şuraya ya, şuraya. Taşın hemen dibine yapmışlar arkadaşlar. Öyle taşın altında işte o ev. Aa, şaştım kaldım.
Efendim? İyiyim Hikmet abi. İyiyim Hikmet abi, sen nasılsın?
Yani taş, Allah etme bir şey olsa taş üstüne düşer. İşte böyle yolu da ana yola ineceğim.
Yok Hikmet abi ya.
Konuşmak yasak neyse.
İşte burası köye çıkarken bu yol. Bir tane de amca var şeyde, mezarda. Mezarlar da bura arkadaşlar. Köyleri yukarıda. Orası çeşme. Çeşmeleri burada. Mezar burada. Aha, amcalar mezar yapıyorlar. Mezar yaptırıyorlar. Yani burası da böyle köyümüze şey, ana yol burası. Burası ana yol. Burası köy yoluydu. Daha hiç mi hiç yaz gelmemiş buraya Emrullah?
Evet. Ben Malatya'da kışlıklarımla altımda pijama, üzerime kazak.
Ne diyorsun sen?
Baksana etraf yeşillenmemiş.
Evet. Ya.
Ağaçlar daha yeni yaprak açmış, ufak ufak açmış.
Evet, burası kış kış.
İşte
Daha soba yanıyor burada. Sivas'ta soba. İşte burada ana yolumuz. Bizim şeyle, ilçeyle şeyin arası, Alazlı'nın arası burası arkadaşlar yolu. Böyle dağ taş işte Sivas'ın yolları, dağları. Sivas'ın yollarına diyoruz ya işte arkadaşlar, aha, dağlarına diyor, dağlar da buralar. Her taraf dağ taş. Rabbim dağı taşı bizim Sivas'a vermiş maşallah.
Sivas'ta değil Doğanşar'a vermişsiniz.
He, Sivas düzlük. Olsun, şurası da bir başka güzel. Olsun, biz yine de dağında seviyor, taşında boş ver. Baksana şura ne güzel.
İsterse isterse mi memleketin işte.
Yok, ben seviyorum memleket. Ha, koca bir dağ. Şey çok güzel ya, Düzce'ye. Düzce ile İstanbul'un arası. Süper.
Zeynep'in bir villa var oralarda. Samet.
Ay arkadaşlar işte böyle görüyor musunuz bizim dağları, taşları, duman. Karşıda köy var.
Oğluşkum da orada arabada. Bizim köye gidiyoruz da. Bizim ilçeye. Ama şurada çok güzel bir çiçek gördüm arkadaşlar. Bir de böyle dumanlı dağları çekelim dedim. Onu bakacağım, onu size göstereceğim. Bu ne çiçeğiymiş. Bayıldım ben arabadan görünce. Eğlettim oğlumu. Ay, çok güzellermiş ya. Çok değişik bir çiçek. Sanki sukulente benziyor arkadaşlar bak. Allah Allah. Bu ne çiçeğiymiş böyle. Topak gibi. Böyle bitmiş arkadaşlar yamacın yüzünde. Burada var. Şurada da var. İleride de var. Şurada da var. Bilmiyorum bunlar ne çiçeğiymiş böyle, şaştım kaldım. Topak gibiler. Ne çiçeğiymiş bilmiyorum. Böyle bitmiş işte arkadaşlar bunlar. Rüzgar görüyor musunuz? Yayla gibi bizim buralar arkadaşlar. Arkadaşlar. Daha burada hiç yaz gelmemiş. Böyle işte arkadaşlar. Çok güzel bir tane götürüp de diksek mi acaba ya? Olur mu acaba dersiniz. Ne kadar güzel bitmiş ya bu. Bir tane deneyeceğim ben bunu arkadaşlar. Çok güzel. İşte böyle bizim dağlar arkadaşlar. Köye inerken. Köyde ilçeye. Doğanşar ilçesi. Daha ilçe olduğunu şey demedim. Köy diyor hala.
Şöyle gibi dağlar.
İşte böyle iniyoruz arkadaşlar Doğanşar'a.
İlç olduğunu hazmedemedik daha.
Oo, çok güzel görünüyor işte. Buradan görüntüsünü seviyorum köyümüzün. Bizimki daha yeşil o yukarılara bakarım. Emrullah değil mi?
Daha sıcak aşağısı.
Evet. Buralar daha iyi biraz. Bizim şeyde Doğanşar'da biraz gelmiş bahar, yaz.
Burası tam şey.
Orası şey, biraz şey.
Yayla. Şeymiş.
İşte böyle inerken köyümüz gözüküyor. Ama biraz hava sisli de pek gözükemiyor. Bir de şey,
Ayşegül arıyor nasıl?
ne diyecekmiş?
E?
Gideceğim.
Görmüyor musun abi?
Görüyorum, ne yapayım şimdi çekimdeyim. Çekimdeyken telefonda aranmaz ki, konuşulmaz ki. <laughs> Aa, bizimki yine iyi ya, oralar çok şeydi. Benim gelinin köyü daha hiç yayla. Orası Alazlı köyü hiç daha yaz gelmemiş orada. Bizim buralar yine biraz daha iyi işte. Bir de kardeşimin şeyi çekeyim. Evi. Kardeşimin sarayını, kiraz dibini.
Kirazlı.
Çekeyim. Anca arabada bu kadar çekeyim. İşte.
Babamın çiftliğini çektim.
Nereye?
Koyunların şeyde.
Yok.
Şimdi gelecek.
Oyunlar yok ki. Oyunlar satıldı.
Aa bak. Aa, babamın çiftliğini çek.
Ha, burada ha çiftlik. Koyun şeyi şirket idi. Şimdi koyunları sattılar. Yine şirketler duruyor ama. Burada şirketimiz. <laughs> Koyun şirketi. Koyunlar, çadırları.
Babamın çiftliği olmuş.
Ha. Şuradan köyümüzü çekek, boş ver. Buradan görünümü güzel oluyor. İşte buradan tam gireceğiz Doğanşar arkadaşlar. Mustafa abi burada. Burası benzinliğimiz.
Bir tane benzinliğimiz var.
Evet, bir tane benzinliğimiz var. Bura ilçe. İşte tam giriyoruz bizim şeye, ilçeye arkadaşlar. Küçük bir şirin bir ilçemiz var. Ne yapalım? Bir de şey derim, Emrah. Doğanşar'a geldik işte. Girdik şimdi.
Ne yapıyoruz?
Bir eve gitmeden şeye gidelim. Mezarlığa.
Mezarlığa mı?
Bir ziyaret edek. Dedemleri filan herkes abdestinde var. İşte bura bizim köyümüzün giriş kısmı. Tabii büyük, bayağı büyük. Çok küçük değil yani. Arkadaşlarımız izliyor oğlum. Doğanşar izlesinler.
İzlesinler ya.
Aşağıdan geçsin. Ana koyun içine gitmedik biz. Neyse burada bir üst yolu. Bir şey olmaz.
İzlemesinler demiyoruz, izlesinler.
He. Ha, burada
Şu kim besliyormuş?
çeşmemiz de akıyor arkadaşlar. Fırın evi var.
İşte böyle köy, ilçe hepsini bir arada yaşıyoruz biz. Hem ilçemiz hem köyümüz her şeyimiz var yine kaymakamlığımız dersin. Hastanemiz, postanemiz, BİM'imiz, A101'i var yani burası aşağı kısımlar biraz şey tabii ki şurası kaymakamlık mıydı bura kaymakamlık.
He.
Bura kaymakamlık, az ilerisi de hastane. Bura hastane caddesi. Bu caddeden bize gelebilirsiniz arkadaşlar.
Şurası da halamın evi de.
Ha şurada şu yakışıklı evde halamın evi arkadaşlar. Burada spor salonları. Bura halamın evi. Bura komşular oturuyorlar.
Hasta olursun lan böyle yere oturursun.
Fasulye tohumları almışlar. <laughs> Fasulye ekecekler. Burada mezara gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Mezarlığa. Burası da kurs. Burada bir komşunun evi var. İşte mezarlığımız da çok yakın. Hemen köyün yanında mezarlığımız. Mezarlığa da geldik işte arkadaşlar. Rabbim hayırlı yatsınlar. Allah iman Kur'an'dan ayırmasın. Allah'ım. İşte arkadaşlar burası da mezarlık. İki geçeli yolun bu yanını, o yanını. Şimdi annemin mezarına geldim. Oradan. Tabii büyüklerimizin de mezarlığı var. Hepsini ziyaret edeceğiz inşallah. Arkadaşlar. İşte mezarlığımız da böyle. Mezarlık köye yakın. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Kubur. Aleyküm selam dünya. İşte burada mezarlıktan da böyle gözüküyor. Köyümüz üst kısmını. Her tarafını çekemedik. Ha, o yukarıdaki de okul arkadaşlar. Sarı bina. Okul. İlkokul, ortaokul. Az yukarıdaki sarı bina da okul. Şurada köyümüz işte. Orada da bilmiyorum gözükecek mi? Tekerlüde kar var. İşte bugünkü durum böyle arkadaşlar. Ben bir ziyaretimizi yapalım inşallah. Hadi Allah'a emanet olun. Dua edin inşallah. Eyvallah arkadaşlar.